Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlıca belge okumalarında yeni bir belgeyi paylaşıyoruz. Bismillah diyelim, hemen başlayalım. Belge Ankara'dan çıkmış. Burada K, K nokta yazıyor. Üstünde 3 yazıyor. Yani arkadaşlar Kol Ordu Komutanlığı, yani 3. Kolordu Komutanlığı'ndan çıkmış bir yazı. Burada da şifre, yani gizli olduğunu ifade eden bir ibare, şifreli. Devam edelim arkadaşlar. Çok ehemmiyetli bir belge. Mevzumuz şu: İngilizler İstanbul'un başkent yapılmasını değil de İstanbul'un başkentlikten alınmasını ve Anadolu'da bir şehrin başkent olmasını istiyorlar. Hükümette o zaman, fakat burada da ifade ediyor Mustafa Kemal bu durumun olmayacağını burada ifade ediyor. Bu onunla ilgili. İngiltere hükümeti Başvekil Lloyd George'un, evet Lloyd George'un İstanbul ve Boğazların beynel milel yani milletler arası, yani uluslararası, yani international bir hale ifrağına Türk hükümetinin yeni merkezinin Anadolu'da olacağına ve İstanbul'un yalnız makarr hilafet merkezi olarak bir payitaht dini olarak, yani siyasi payitaht Anadolu'da bir yer, hilafet merkezi sadece İstanbul dini olarak kalacağına dair sulh konferansına, evet sulh konferansına teklifatta bulunacağı gazetelerde görüldü. Öyle bir teklifte bulunacakları gazetelerde yazılmış. Anat-ı milliye, yani milli ananeler ve diniye mize mugayir olan böyle bir kararın milletimizce asla kabul edilemeyeceği tabidir. Evet, milletimizin asla böyle bir şeyi kabul etmeyeceğini, yani İstanbul'un başkentten çıkarılmasını kabul etmeyeceği gayet açıktır diyor, tabiidir. Mümessillere bu bapta şiddet protestolarda bulunulması ve bir Suretinin de beray malumatı heyeti temsiliyeye keşidesi rica olunur. Evet. İmza kısmımız var. 8 1 36 arkadaşlar. 8 1 36, yani 1336 tarihli arkadaşlar. Bu bir ay arkadaşlar, bu gün, yani 8 bu şekilde çeviriyoruz. 8 8 gün oluyor. Şu ay oluyor arkadaşlar. Şu da yıl. Yani 8 1 1336 Rumi tarihli. Şurada ne yazıyor? Heyeti Temsiliye namına Mustafa Kemal, Kolordu Komutan Vekili. Burada da 3. Kolordu Komutan Vekili. Burada 2 yazmış. Yukarıda 3 vardı. Mahmut imzalı arkadaşlar. Çok önemli bir belge. Ama nasıl olduysa daha sonra İstanbul başkentlikten çıkarılıyor. Şu kısmı bir daha okuyayım arkadaşlar hızlı bir şekilde. İngiltere hükümeti Başvekili Lloyd George'un İstanbul ve Boğazların beynelmilel bir hale ifrağına, Türk hükümetinin yeni merkezinin Anadolu'da olacağına ve İstanbul'un yalnız makar hilafet olarak bir payitahtı dini olarak kalacağına dair sulh konferansına teklifatta bulunacağı gazetelerde görüldü. Anenat-ı milliye ve diniyemize mugayir olan böyle bir kararın milletimizce asla kabul edilemeyeceği tabiidir. Mümessillere bu bapta şiddet protestolarda bulunulması ve bir suretinin de berayı malumat heyeti temsiliyeye keşidesi rica olunur. 8 1 36 Heyeti Temsiliye namına Mustafa Kemal imzalı bir belge arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında okuduğumuz belge buydu. 1920 tarihli miladi olarak. Konu şu: İngiltere hükümeti vekili Lloyd George gazetelere yansıyan beyanatında İstanbul başkentlikten çıkarılıp Anadolu'da bir şehrin olmasını istiyorlar. Bununla beraber İstanbul sadece dini bir merkez olarak kalması talebinde bulunuyorlar. Fakat bu teklif Mustafa Kemal tarafından kabul edilmiyor.
Tabi o zaman birkaç sene sonra tabi payitaht değişir. Evet arkadaşlar, başka bir derste yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.